Burhan Usta hazır mısın?
Hazırız ustacığım. Evet, bugünkü aracımız Land Rover Discovery beş. Arka kapı camı kırık. Döşeme sökme işlemini videoyla sizi bilgilendirmek istedik. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce içten açmanın arkasında ince bir kapak var.
Başla kardeşim.
İnce bir tornavida yardımıyla kapağı söküyoruz. Burada yirmi ton civatamız var. Bunu buradan aldıktan sonra civatamızı söküyoruz böyle. Civatamızı aldık. Sonra plastik yardımıyla, ragle yardımıyla tornavida kullanmak yok bu tarafa.
Buraya dikkat edelim. Buraya dikkat edelim beyler. Buraya dikkat edelim beyler.
Kapağı elimizden aldık, koltuğun üstüne koyduk. İki tane otuz torç civatamız var.
Biri burada.
Bir burada, bir içten açmanın altı çaprazında. Bunları da söktükten sonra kapının dışında bir tane daha yirmi torç civatamız var.
O yirmiye geçelim Burhan Usta. Onu da gösterelim.
Şurada ufak bir kapak var. İnce bir tornavida yardımıyla aldıktan sonra civatayı da göreceğiz orada. yirmi tors. Civatamızı söktükten sonra
Bunların haricinde başka video yok döşememizde. Doğru mu abi?
döşemeyi tutan herhangi bir civata kalmamıştır. Sonrasında plastik yardımıyla aşağıdan klipslerinden kurtararaktan döşemeyi alıyoruz.
Döşemeyi alıyoruz. Tamam, eline ayağına sağlık.
Bugünkü uygulamamız budur. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Şimdiden hepinize iyi günler diliyorum.